Dedelerimiz, atalarımız, büyük annelerimiz Ruslara teslim olmamak için kucaklarında çocuklarıyla beraber şu yamaçlardan kendilerini suya attılar yani. Bu sularda binlerce insan boğuldu ve buradan nehre atlayan bir insanın cenazesi, cesedi nereden çıkar bilinmez. Dolayısıyla bu kıyılarda yaşayan köylüler o 28 Mayıs tarihinden sonra binlerce insanın cesedini Drau kenarından topladılar. Bir kısmı defnedildi, bir kısmı vahşi hayvanlar tarafından parçalandı. Yani böyle bir dramın yaşandığı bir yerdeyiz yani. Bu su aynı 21 Mayıs'taki Karadeniz gibi bizim için de bunun gerçekten çok acı bir hatırası var. Dolayısıyla Drau Nehri geliyorsun ta Rusya'nın binlerce kilometre gelip burada bu topraklarda, bu nehirde can vermek de var kaderde.